Fatih Sultan Mehmet'in otuz yıllık intikamı, bin dört yüz kırk iki yılı Edirne Sarayı. İki küçük çocuk ellerini keserek kan kardeşi oluyorlar. Parmaklarını birleştirerek sonsuza kadar dost kalacaklarına yemin ediyorlar. Aralarından su sızmıyor, beraber ders alıyorlar, beraber at biniyorlar, beraber büyüyorlar. Ama otuz dört yıl sonra bin dört yüz yetmiş altıda bu çocuklardan biri diğerinin kellesini İstanbul sokaklarında kazığa geçirmiş olarak dolaştırıyor. Kan kardeşliği nasıl bu kadar korkunç bir intikama dönüştü? Çocukluk arkadaşı olan Fatih Sultan Mehmet'e ihanet eden vampir prens nasıl kendi yöntemiyle cezalandırıldı? Tarihi ilginç hikayelerle dolu bu gizemli konulara meraklıysanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bugün sizlere tarihte yazılmış en büyük ihanet ve intikam hikayelerinden birini anlatacağım. bin dört yüz kırk iki yılının soğuk bir kış günü, Osmanlı Sultanı ikinci. Murat, Eflak Voyvodası ikinci. Vlad Drakul'u diplomasi bahanesiyle saraya çağırdı. Ama bu aslında bir tuzaktı. Vlad Drakul iki oğlu ile birlikte geldiğinde kendilerini tutsak olarak buldular. Bu çocuklardan biri on bir yaşındaki üçüncü Vlad, diğeri ise ondan bir yaş küçük olan Radu'ydu. Büyük oğul Vlad, sert karakterli, gururlu ve ateşli biriydi. Küçük kardeşi Radu ise daha sakin ve uyumlu bir yapıya sahipti. Babalarının serbest bırakılması karşılığında rehin olarak Edirne'de kalacaklardı. Ama Osmanlı sarayında rehin olmak diğer ülkelerdeki gibi zindan hayatı anlamına gelmiyordu. Bu çocuklara gelecekte bölgeyi yönetecek liderler olarak özel bir eğitim verilecekti. Ve işte tam burada Vlad'ın hayatını sonsuza kadar değiştirecek bir tanışma gerçekleşti. Saraya getirilen ilk gününde aynı yaştaki başka bir çocukla karşılaştı. Şehzade Mehmet. İki çocuk arasında anında bir bağ kuruldu. Vlad'ın cesur ve meydan okuyan tavrı Mehmet'in dikkatini çekmişti. Mehmet'in zekası ve liderlik vasfı ise Vlad'ı etkilemişti. Edirne Sarayı'nda geçen yıllar iki çocuk için de çok önemliydi. Molla Gürani gibi dönemin en iyi hocalarından ders alıyorlardı. Kur'an, matematik, mantık, felsefe, askeri strateji. Vlad'ın Türkçesi mükemmeldi. Osmanlı askeri taktiklerini en ince detayına kadar öğrenmişti. Atıcılıkta ve kılıç kullanmada üstün yetenekler sergiliyordu. Ama en önemlisi Mehmet'le aralarında gerçek bir dostluk gelişmişti. Rivayete göre bir gün ikisi de ellerini keserek kan kardeşi oldular. Kesik parmaklarını birleştirerek hayat boyu birbirlerine sadık kalacaklarına yemin ettiler. Bu çocuklar için oyun gibi görünen bu ritüel aslında kaderin en acı ironilerinden birinin başlangıcıydı.
Vlad, Mehmet'in cesaretine hayrandı. Mehmet ise Vlad'ın kararlılığını takdir ediyordu. İkisi de gelecekte büyük işler yapacaklarını hissediyorlardı. Ama hiçbiri kaderlerinin bu kadar karanlık olacağını tahmin edemiyordu. bin dört yüz kırk sekiz yılına kadar süren bu dostluk iki gencin karakterlerini şekillendirdi. Vlad, Osmanlı askeri disiplini ve stratejik düşünce tarzını özümsedi. Mehmet ise farklı kültürlerden insanları anlama becerisini geliştirdi. Peki bu güzel dostluk nasıl tarihin en kanlı düşmanlıklarından birine dönüştü? bin dört yüz kırk sekiz yılında ikinci Kosova Savaşı'ndan sonra yollar ayrıldı. Vlad, Osmanlı desteğiyle Eflak'ın başına geçme girişiminde bulundu ama başarısız oldu. Önce Boğdan'a sürgüne gitti, sonra uzun yıllar Macaristan'da yaşadı. Bu arada Mehmet bin dört yüz elli birde babasının ölümüyle tahta çıktı ve bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethederek dünya tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Fatih Sultan Mehmet artık çağının en büyük hükümdarıydı. bin dört yüz elli altı yılında Belgrad kuşatması sırasındaki karışıklığı fırsat bilen Vlad, Eflak'ı ele geçirmeyi başardı. Hemen Fatih'e bağlılığını bildirdi ve çocukluk arkadaşı onu Eflak ve Boğdan Voyvodası olarak tanıdı. İlk yıllar her şey yolunda gitti. Vlad bölgeyi başarıyla yönetiyor, vergilerini düzenli ödüyor, Osmanlı çıkarlarını koruyordu. Fatih de ona diğer voyvodalara verilmeyen geniş yetkiler tanımıştı. Ama zamanla Vlad'da değişiklikler başladı. Eflak soyluları arasında esen bağımsızlık rüzgarları onu etkilemeye başlamıştı. Babasının Ejder tarikatına üyeliğinden gelen Drakul lakabı artık farklı anlamlar kazanıyordu. bin dört yüz elli dokuz yılından itibaren vergi ödemelerini aksatmaya başladı. Macaristan ile gizli ittifaklar kurdu. Osmanlı'dan gelen talepleri bahaneler bularak erteliyordu. Fatih çocukluk arkadaşına sabırla yaklaşıyordu. Belki de o güzel günleri hatırlayarak Vlad'a zaman tanımaya çalışıyordu. Ama ne yazık ki bu sabır korkunç bir şekilde suistimal edilecekti. bin dört yüz altmış yılı Vlad'ın gerçek yüzünü gösterdiği yıl oldu. Artık açıkça Osmanlı'ya meydan okuyordu. Tuna Nehri'ni geçerek Bulgaristan topraklarına saldırdı. İlk başta bunlar sınır çatışmaları gibi görünse de Vlad'ın yöntemleri alışılmışın çok dışındaydı. Sadece askerleri değil, sivilleri de hedef alıyordu. Ve en korkuncu kullandığı infaz yöntemiydi. Kazığa oturtma. Bu yöntem Vlad'ın kendi icadı değildi. Eski çağlardan beri bilinen bir işkence türüydü. Ama Vlad bunu sanat seviyesine çıkardı. Kazıkların ucunu yuvarlatır, özel yağlar sürerdi. Böylece kurban hemen ölmez, saatlerce hatta günlerce acı çekerdi. bin dört yüz altmış birde durum daha da kötüleşti.
Kendi kayıtlarına göre tek seferde yirmi üç bin sekiz yüz seksen dört Türk ve Bulgar'ı öldürdü. Bu sayı abartılı olabilir ama kullandığı yöntemler kesinlikle gerçekti. Fatih, durumun ciddiyetini anlayarak bölgeye askeri birlikler gönderdi. Ama Vlad, Osmanlı'da öğrendiği taktikleri kendi lehine kullanıyordu. Dar geçitlerde pusu kurarak üstün sayıdaki Osmanlı birliklerini kayıplara uğratıyordu. Peki çocukluk arkadaşının bu vahşetine karşı Fatih ne yapacaktı? bin dört yüz altmış iki yılının başları. Fatih son bir barış girişimi yapmaya karar verdi. Hem eski dostluklarının hatırına hem de kan dökülmesini önlemek için Vlad'a bir elçi heyeti gönderdi. Bu heyetin başında deneyimli ve saygın bir komutan olan Hamza Paşa vardı. Görev açıktı. Vlad ile görüşmek, vergilerinin neden ödenmediğini öğrenmek ve sorunu barışçıl yollarla çözmek. Hamza Paşa küçük bir maiyetle Eflak'a gitti. Vlad'la görüşmesi normal şartlarda diplomatik nezaket kuralları çerçevesinde geçmeliydi. Ama Vlad'ın aklı başka yerlerdeydi. Görüşme sırasında Hamza Paşa, Vlad'dan vergilerini ödemesini ve Osmanlı'ya sadakatini sürdürmesini istedi. Vlad ise kendi topraklarında kimseden emir almayacağını, artık bağımsız olduğunu ilan etti. Hamza Paşa durumun ciddiyetini anlayarak geri dönmeye karar verdi. Ama Vlad elçileri gitmelerine izin vermedi ve sonra tarihin en vahşi diplomatik cinayetlerinden birini işledi. Hamza Paşa'nın burnunu ve kulaklarını elleriyle kopardı. Sonra da onu maiyetindeki diğer Osmanlılarla birlikte kazığa oturttu. Hamza Paşa'yı diğerlerinden daha uzun bir kazığa geçirdi, böylece ölümü daha uzun sürdü. Bu hareket sadece bir cinayet değildi. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'ne ve çocukluk arkadaşı Fatih'e açık bir savaş ilanıydı. Hamza Paşa'nın kafasının Macaristan'a gönderildiği haberi Fatih'e ulaştığında tarihçiler padişahın çok nadir görülen bir öfkeye kapıldığını yazarlar. Bu sadece bir askeri kayıp değildi. Bu, çocukluk arkadaşlığının, kan kardeşliğinin, yıllarca süren sabrın ayaklar altına alınmasıydı. Vlad sadece Osmanlı elçisini öldürmekle kalmamış, aynı zamanda Fatih'in şahsına da hakaret etmişti. Fatih derhal sefer hazırlıklarına başladı. Ama bu sıradan bir sefer değildi. Bu, ihanete uğramış bir dostun hesaplaşmasıydı. doksan bin kişilik büyük bir ordu toplandı. Fatih, seferin komutasını güvendiği paşalarına bırakabilirdi. Ama bu sefer özeldi. Bizzat kendisi ordunun başında gidecekti.
Vlad ise bu büyük orduya karşı koyamayacağını biliyordu. Ama aklında sinsi bir plan vardı. Osmanlı ordusunu açık savaşta yenemezse başka yöntemlerle mağlup edebilirdi. Su kuyularını zehirledi, ekinleri yaktı, hayvanları öldürttü. Osmanlı ordusu için hiçbir besin kaynağı bırakmadı. Ve en korkuncu hapishanelerdeki cüzzamlıları ve vebalıları serbest bıraktı. Böylece Osmanlı askerlerinin arasına karışan bu hastalar orduya biyolojik savaş açtı. Ama Vlad'ın asıl başyapıtı henüz sırada bekliyordu. Nisan bin dört yüz altmış iki. Fatih'in ordusu Eflak topraklarına girdi. İlerleyiş zordu çünkü Vlad'ın bıraktığı tahribat nedeniyle su ve yiyecek bulmak çok zordu. Başkent Targovişte'ye yaklaştıklarında Osmanlı öncü birlikleri garip bir manzarayla karşılaştı. Uzaktan bakıldığında normal bir orman gibi görünüyordu ama yaklaştıkça korkunç gerçek ortaya çıktı. Bu orman ağaçlardan değil kazıklardan oluşuyordu ve her kazığın üzerinde bir insan cesedi vardı. Yaklaşık üç kilometre boyunda, bir kilometre eninde bir alanda tahminen yirmi bin kişi kazığa oturtulmuştu. Erkek, kadın, çocuk, yaşlı, hiçbir ayrım yapılmamıştı. Cesetlerin çoğu Osmanlı askeriydi ama arada Bulgar, Macar ve hatta Eflaklı siviller de vardı. Vlad kimseyi ayırmamıştı. En korkuncu bu manzaranın bilinçli olarak hazırlandığı belliydi. Kazıklar düzenli sıralar halinde dikilmiş, adeta bir sergi alanı oluşturulmuştu. Osmanlı askerlerinin çoğu bu manzara karşısında kustu. Bazıları bayıldı. Moraller tam anlamıyla yerle bir olmuştu. Ama Fatih bu manzara karşısında ne yaptı? Geri mi döndü? Targovişte'deki korkunç manzara karşısında Fatih'in verdiği reaksiyon onun karakter gücünü gösteriyordu. Ne geri döndü ne de öfkesini kontrolden çıkardı. Tersine bu manzara onun kararlılığını artırdı. Vlad'ın sadece bir isyancı değil, aynı zamanda insanlığa karşı suç işleyen bir canavar olduğunu anlamıştı. Orduya moral vermek için askerlerin arasında dolaştı. Bu manzaranın geçici olduğunu, adaletin er ya da geç yerini bulacağını söyledi. dört Haziran bin yüz yetmiş ikide Targovişte Kalesi alındı. Vlad ise kaçmayı başarmıştı. Fatih, Vlad'ın kardeşi Radu'yu yeni voyvoda olarak atadı ve güçlü bir garnizon bırakarak İstanbul'a döndü. Ama bu hikayenin sonu değildi. Sadece otuz yıl sürecek bir intikam planının başlangıcıydı.
Vlad Macaristan'a kaçtı ve yıllarca orada kaldı. Bu sürede evlendi, çocukları oldu. Ama Fatih onu hiç unutmadı. Osmanlı istihbaratı Vlad'ın her hareketini yıllarca dikkatle takip etti. Çünkü Fatih biliyordu ki bu adam bir gün mutlaka geri dönmeye çalışacaktı. Yıllar geçti. Vlad Macaristan'da esarette kaldı. Bu sürede pişmanlık duymuş muydu? Yoksa intikam planları mı kuruyordu? bin dört yüz yetmiş beşte Moldova Prensi üçüncü Stefan'ın aracılığıyla serbest bırakıldı. Artık yaşlı bir adamdı ama içindeki ateş hala sönmemişti. bin dört yüz yetmiş altının başlarında son bir şans daha tanındı kendisine. Macar Kralı Matthias Corvinus ve Moldova Prensi Stefan'ın desteğiyle Eflak'a geri döndü. Kardeşi Radu ölmüştü ve yerine geçen Basarab Layota halkın desteğini kaybetmişti. Vlad kısa sürede eski tahtını geri aldı. Ama Fatih bu gelişmeleri yakından takip ediyordu. Artık kırk dört yaşındaydı ve yirmi beş yıldır tahtındaydı. Vlad'la aralarındaki hesaplaşmanın vakti gelmişti. Özel bir emirle Akıncı Bey'i Mihaloğlu Ali'ye talimat verdi. Vlad'ı bulun ve getirin, ölü ya da diri. Mihaloğlu Ali, seçkin akıncılarıyla birlikte derhal harekete geçti. Bu sefer kaçacak yer yoktu. bin dört yüz yetmiş altının sonbaharı. Vlad sadece üç yüz askeriyle küçük bir ordu kurmuştu. Eski günlerinin gücünden eser kalmamıştı. Mihaloğlu Ali'nin akıncıları Vlad'ı Transilvanya ormanlarında sıkıştırdı. Artık kaçacak yer yoktu. Son savaş kısa sürdü. Vlad'ın az sayıdaki askeri savaştı ama üstün sayıdaki Osmanlı birliklerine karşı koyamadı. Vlad'ın kendisi de savaşın içindeydi. kırk beş yaşında olmasına rağmen hala bir savaşçıydı. Ama kaderin ağları onu kuşatmıştı. Savaşın sonunda Vlad yakalandı. Akıncılar tarafından başı gövdesinden ayrıldı. Ama asıl önemli olan Fatih'in verdiği özel talimattı. Vlad'ın başı İstanbul'a getirilecekti. Vlad'ın başının İstanbul'a getirildiği gün şehirde büyük bir heyecan vardı. Çünkü bu sadece bir savaş ganimeti değil, aynı zamanda tarihi bir adalet tecellisiydi. Fatih'in özel emriyle Vlad'ın başı bir kazığa geçirildi. Bu tesadüf değildi. Vlad kendi yöntemiyle cezalandırılacaktı. Başı kazığa geçirilen Vlad İstanbul sokaklarında dolaştırıldı. Halk yıllarca Osmanlı topraklarında korku saçan bu canavarın sonunu görmek için sokağa döküldü. Bu sadece bir intikam değildi.
Aynı zamanda adalete olan inancın bir göstergesiydi. Vlad'ın kurbanlarının intikamı alınmıştı. Fatih, eski dostunun bu sonunu izlerken ne hissediyordu? Üzüntü mü, tatmin mi? Tarihçiler bu konuda sessiz. Ama şu kesin, otuz dört yıl önce kan kardeşi olan iki çocuktan biri diğerinin ihanetini affetmemişti. Vlad Tepeş'in hikayesi sadece bir kişisel intikam hikayesi değil, aynı zamanda adalet ve barbarlık arasındaki savaşın hikayesi. Vlad, kendi halkında da korku uyandırmıştı. Sadece düşmanlarını değil, kendi tebaasını da kazığa oturtmuştu. Bu yöntemlerle elde ettiği düzen aslında bir terör rejimiydi. Fatih ise sabırla beklemiş, doğru zamanı kollamıştı. otuz yıl boyunca unutmadı ama aceleci davranmadı. Adalet geç de olsa yerini buldu. Vlad'ın başının İstanbul'da kazığa geçirilmesi sembolik anlamda çok güçlüydü. Zalimlik yapan zulümle cezalandırılmıştı. Bu hikaye Bram Stoker'a ilham vererek Drakula efsanesini doğurdu. Ama gerçek hikaye kurgusal vampir hikayelerinden çok daha çarpıcıydı. İki çocuk bin dört yüz kırk ikide kan kardeşi olmuştu. bin dört yüz yetmiş altıda biri diğerinin başını kazığa geçiriyordu. Bu, tarihte yazılmış en uzun ve en dramatik intikam hikayelerinden biriydi. Vlad Tepeş, kendi yarattığı vahşetin kurbanı oldu. Binlerce insanı kazığa oturtmuş olan adam sonunda aynı akıbetle karşılaştı. Fatih Sultan Mehmet ise bir kez daha hem askeri dehası hem de adalet anlayışıyla tarihe not düştü. Çocukluk arkadaşının ihanet etmiş olmasının acısını otuz yıl taşıdı ama adaleti sağladı. Bu hikaye gösteriyor ki ihanet ve barbarlık er ya da geç hesabını verir. Adalet geç gelse de mutlaka gelir. Tarihi ilginç hikayelerle dolu bu tür dramatik konulara meraklıysanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü Karanlık Anadolu'da sizleri bekleyen daha birçok çarpıcı hikaye var. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Fatih Sultan Mehmet'in otuz yıl bekleyerek aldığı bu intikam haklı mıydı? Yoksa farklı bir yol izlenebilir miydi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.